Altın Portakal ödül töreninde Tamer Karadağlı ve Nihal Yalçın arasında geçen gergin dakikalar sonrasında çeşitli konular gündeme geldi. Karadağlı, kadın düşmanı olarak yorumlanmanın ötesinde asıl sorunun bu programların sanat için yapılmaması olduğunu belirtti. Olaylı gecenin ardından Nihal Yalçın'ın bir arkadaşıyla görüştüğünü belirten Karadağlı, bu tarz törenlerin politik niyetle yapıldığını öğrendiğini belirtti. Tamer Karadağlı, H D P'li vekillerin de dahil olduğu bir koruma kalkanı altında Nihal Yalçın tarafından kendisine verilen tepkinin sanatla uzaktan yakından alakası olmadığına dikkat çekti. Törenin politik olduğunu belirten Tamer Karadağlı, yani bir anda böyle H D P'li vekiller sahip çıkıyor. İşte politik bir duruş. Çünkü benim de daha sonra dün öğrendiğim bir şey. Bir arkadaşıyla konuştum ben. Burası zaten politik bir festival. Biz bu konuşmaları yapmak için geliyoruz. Söylenen şey bu festivalin sanatla filan alakası olmadığı, tümüyle politik olduğu. Bu insanların zaten bu konuşmaları yapmak için orada olduğu ifadelerini kullandı. Karadağlı törene katılmasından duyduğu rahatsızlığı vallahi pişman oldum ifadeleriyle açıklarken Nihal Yalçın'ın törene ev sahipliği yapan Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Başkanı Muhittin Böcek'e yönelik sözleri de akıllara getirdi. Yalçın'ın törendeki Muhittin Böcek'e çok teşekkür ediyorum. Biz artık günaydın demeyi bıraktık. Muhittin Böcek dedik birbirimize. İyi geceler yerine Muhittin Böcek dedik. Çok teşekkür ediyoruz gerçekten ifadelerine de dikkat çeken Tamer Karadağlı, kimin neyi savunduğunun, hangi partiye oy verdiğinin hiçbir önemi yok. Burada bir festival varsa, sanattan bahsediliyorsa ben bunu sorgulamadan gittim. Sorgulamam gerekiyormuş belki de açıklamalarını yaptı. Kendisine kadın düşmanlığı üzerinden yapılan linç kampanyasına da karşı çıkan Karadağlı, bunu bu şekilde bana söylediler. Tahmin edemezdim. Çünkü hanımefendi zaten H D P'yi, Selahattin Demirtaş'ı sahiplenen, onların da sahiplendiği bir insan olarak şimdi bir linç kampanyası başlatıp bunun üzerinden gidiyorlar. Hangi kadına düşmanlık yapmışım? Eski karıma mı yapmışım? Anneme mi yapmışım? Hangi kadına yapmışım söyleminde bulundu. Sözlerini sürdüren Tamer Karadağlı, linçler uzayınca girip bakmaya başladım. Yalçın'ın paylaşımlarına bakmaya başladım. Selahattin Demirtaş'a özgürlük falan demiş. Demirtaş ne dedi? Öcalan'ın heykelini dikeceğiz dedi. Hanımefendi bunu mu savunuyor? Zaten hanımefendi H D P'yi ve Demirtaş'ı sahiplenen biriymiş. Pervin Buldan falan da ona sahip çıktı. Benim duruşum belli. Şimdi gidip onlara sormak lazım. Siz P K K'nın terör örgütü olduğuna inanıyor musunuz? Bir anda H D P vekilleri sahip çıkıp politik bir duruş diyerek polemiği başka bir noktaya taşıdı.